Şimdi otomotiv sektörü, ikinci el otomotiv pazarı sonrası bir başka konuya gideceğiz. Pandemi nedeniyle evlerde elektrik tüketimi arttı. En çok enerjiyi buzdolabının tükettiği ortaya çıktı. Beyaz eşyalar evde tüketilen elektriğin %60'ından fazlasını kullanırken %18'lik tüketimiyle buzdolabı başı çekiyor. Uzmanlar elektrik tasarrufuna buzdolabından başlamayı öneriyor.
Evde en fazla elektriği buzdolabı tüketiyor. Elektrik tarifeleri karşılaştırma ve tedarikçi değiştirme internet sitesi encazip.com'un araştırmasına göre sürekli prizde olan eşyalar günlük tüketimin büyük bir kısmını oluşturuyor. Beyaz eşyalar evde tüketilen elektriğin %61,8'ini kullanırken buzdolabı %18'lik tüketimle ilk sırada geliyor. Buzdolabını %7,5'te televizyon ve %7,3'te çamaşır makinesi takip ediyor. Beyaz eşyaların ardından elektrik kullanımı dağılımında sıralama %11 ile aydınlatma, %9'da mutfak içi kullanım, %7,5'te sıcak su ve %7,4'te ısınma şeklinde devam ediyor. Hal böyle olunca pandemiyle birlikte evde yaşam süresi uzayan tüketiciler elektrik kullanımında tasarruf etmenin yollarını arıyor. Uzmanlar enerji verimliliği yüksek beyaz eşyaların kullanılmasıyla faturaların yarı yarıya düşebileceğini belirtiyor.
Evet, haberi izledik. Peki evde elektrik kullanımında tasarruf etmenin yolları neler? Bu sorunun cevabını öğreneceğiz. Şimdi A Para muhabiri Rıfat Fırat karşımızda konuğuyla birlikte bizi bekliyor. Yanında encazip.com kurucusu Çağada Kırım var. Evet Rıfat, sözü sana bırakalım ben konuğunla birlikte.
Evet Hande Özdemir, pandemi sebebiyle artık evlerde daha çok vakit geçirmeye alıştık. Malum kış mevsimi de artık yaklaşıyor. Bu güzel güneşli havalar artık yerini soğuk ve yağmurlu havalara bırakacak. Tüketici de şimdi evde elektrik kullanımında tasarruf etmenin yollarını arıyor. Yanımızda uzman bir konuk var. Encazip.com kurucusu Çağada Kırım. Öncelikle hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Tabii şunu sormak istiyorum, genel bir soru. Elektrik tasarrufu için ne yapmalıyız efendim?
Şimdi elektrik tasarrufunun özellikle evlerde iki aşamada düşünmemiz gerekiyor. Bir, daha az tüketmek; iki, tükettiğimize daha az ödemek. Daha az tüketmek için özellikle elektrik tüketiminin yüksek olduğu ev içindeki noktalara bakmak gerekiyor. Bunlar genellikle beyaz eşyalar ve aydınlatma olarak ön plana çıkar. Beyaz eşyalarda beyaz eşyalarımızın A sınıfı veyahut da A sınıfının da üstünde A+, A++ dediğimiz sınıfta olmasına özen göstermemiz lazım. Eğer D sınıfı ya da işte C sınıfı gibi bir sınıfsa yenilemeyi düşünmemiz gerekiyor. Yeni alacaksak da mutlaka A sınıfı ve üzerinde almamız gerekiyor. Bunların ciddi anlamda elektrik tasarrufu olur.
Ayrıca bunların kullanımına da dikkat edilmesi gerekiyor. Mesela buzdolabını açıp önünde beklemememiz gerekiyor. Ya da ayarlıysa buzdolabı 2 derecede tutmak yerine buzdolabını 4 derecede, 5 derecede tutarak önemli ölçüde tasarruf edebiliriz. Bununla birlikte aydınlatma, normal geleneksel ampullere göre LED ampulleri kullanırsak %90 oranında, kabaca söylemek gerekirse %90 oranında aydınlatmadan tasarruf ederiz. Yani 100 megawattlık bir ampulden aldığımız aynı ışığı 10 megawatt, 15 megawatt tüketen bir LED ampulden rahatlıkla alabiliriz.
Peki efendim, elektrik tedarikçisinin değiştirilmesi de tasarruf için bir çözüm müdür? Aynı zamanda tedarikçi değiştirme oranları da ne durumda? Bunu da merak etmiyor değilim. Rakam var mı elinizde?
Tabii şu anda aslında 2001 yılından beri elektrik tedarikçisi değiştirmek mümkündü ev tüketicileri için. Ve 2017 yılında toplam tedarikçi değiştiren tüketicilerin sayısı 5 milyon civarındaydı. Şimdi evlere biraz daha kısıtlı tasarruf sağlanmasıyla birlikte bu sayı düştü. Şu anda 850 bin 900 bin civarında kişi yeniden elektrik tedarikçisini değiştirerek tasarruf etmeye başladı. Özellikle iş yerleri %20, 25, 30 civarında tedarikçi değiştirerek tasarruf edebiliyorlar. Yine aynı şekilde evlerde de tasarruf daha sınırlı olsa da evlerde %10-15 civarında elektrik tedarikçisi değiştirerek tasarruf edebiliyorlar. Yani bir taraftan tüketimi keserken bir taraftan da tüketimi daha kesmeden %15 aynı elektrik için daha az ödüyorlar.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Encazip.com kurucusu Çağada Kırım'la birlikte evde elektrik tasarrufu yöntemlerini konuştuk. Tabii elektrik tedarikçilerinizi değiştirin, cihazları prizden çıkarın, çamaşırları nemli ütüleyin ve ampulleri değiştirin gibi tavsiyelerde bulundu. Sözü şimdi size bırakalım.
Peki Rıfat, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Evet efendim, işin sırrını da bugünlük burada noktalayalım. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşçakalın.